Herkese merhabalar değerli izleyicilerimiz. E N G Kalem kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Lamy markasına ait olan Lamy Studio dolma kaleminin incelemesini yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada bazı Lamy Studio çeşitlerini getirdim. Bir kutu incelemesi olacak. Kutu açılımı niteliğinde de düşünebilirsiniz bunu. Akabinde bir yazım denemesi, sonrasında da kalemimizin bir e, detaylı olarak diyelim incelemesini yapmış olacağız. Lamy Studio e, dolma kalem çeşitlerini web sitemiz e n g kalem nokta com üzerinden inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Şimdi gelin hep birlikte incelememize başlayalım. Lamy Alman menşeli bir firma. E, oldukça başarılı kalem ve kalem konusunda diyelim çeşitli dolma kalemleri var. Roller kalem, tükenmez kalem. E, defterler üretmeye de başladı. Birkaç yıl oldu herhalde. E, bugünkü konumuz ise, yani inceleyeceğimiz kalem ise Lamy Studio Glacier serisi. Şöyle bir kutusu var. Şöyle onu biz bir kenarıya bırakalım. Öncesinde şu kalemleri sırasıyla bir gösterip sonra bir inceleme videomuza başlamış olacağız. Lamy Studio Glacier serisi bu. Bu şekilde bir görünüme sahip. Buz mavisi de denilebilir rengine. Oldukça başarılı bir renk. Şöyle bir kenarda dursun. Bu mat siyah rengi Lamy Studio'nun. Bu da Brush serisi. Brush serisi diğerlerine nazaran birkaç farkı var. Ondan da bahsetmiş olacağız. Bu da Olivine serisi. Olivine'de Terracotta vardı bununla beraber üretilen. Bu şekilde. Şimdi kutu açılımımızı yapalım. E, Lamy Studio serisi, yani Lamy e, şöyle bir şeye sahip. Yani kutusu her zaman aynı gelmeyebiliyor. Yani bazı stüdyo kalemlerinde o bildiğimiz lacivert karton kutu mevcutken bazen bu şekilde bir kutu tasarımına gidebiliyor. Yani bu konuda oldukça esnek firma. Yani kutuları değişkenlik gösterebiliyor. Bu şekilde stüdyonun bir renkli kutusu var. Şurada barkod var. Glacier yazmışlar. Şöyle bir karton kutu karşılıyor bizi. Sonrasında içerisinden e, firmanın ürün gamı ile alakalı çeşitli ürünlerinin bulunduğu kalemlerin bir e, listesi diyelim. Sonra işte arkasında da aynı zamanda şeyler mevcut. İşte refillerin değişimiyle alakalı bir görsel sunum hazırlanmış. Lamy markasını beğeniyorum. Oldukça da başarılı buluyorum. E, firma bu konuda e, kendini sürekli geliştiriyor ve her yıl ürün gamlarına yeni çeşitli ürünler eklemeye devam ediyorlar.
Yanlış olmasın, iki bin yirmi yılının rengiydi Glacier serisi. Bu şekilde plastik bir kutuda gelecek. Yani plastik bir ambalajın içerisinde. E dediğim gibi bunlar e, çok değişkenlik gösterebiliyor. Şöyle koyalım. Burada da bir barkod bizi karşılayacak. Glacier medium uç olduğu yazıyor. Bu şekilde bir medium uç. E, Lamy üst düzey kalemlerinde, yani Studio gibi diyelim. E, bazı serilerinde mesela Ion gibi diyelim. Pompası ile birlikte gönderiyor. Bu Lamy'nin Z yirmi yedi pompası. Bu pompa Z yirmi sekizden farklı. Yanımızda Z yirmi sekiz yok şu an. Onu sonraki videolarda da tekrardan söylemek isterim. Şuralarda tırnak oluyor. Bu mesela bu kalemle uyumlu. Bir de içerisinden Lamy'nin T on mavi renk kartuşuyla beraber geliyor. Yani bu kalemi edindiğiniz zaman içerisinden e, kalem ve pompa çıkması gerekiyor. Lamy Z yirmi yedi. Bir de T on kartuş. Yani bu kaleme özel pistonla beraber geliyor. Şu şekilde bir görünüme sahip. Bütünüyle metal bir gövdeye sahip. Sağlam metal, e, çelik bir klips olması lazım, çelik. Bu klipsin bir özelliği ise e, uçak pervanesini andıran bir tasarımı var. Yani propeller denilen bu pırpırlık uçaklar diyelim. Onların pervanesini andıran bir tasarıma sahip. Oldukça da başarılı bir e, klipsi var. Bu kalemi beğeniyorum bu konuda. Şöyle güzel bir hatlara sahip. Onun dışında e, yüzeyi matte lake yani dediğimiz bir kaplama kaplı. Yani şurası metal, bu gövde alt üst metal, üzeri lake kaplama denilen bir e, kaplama çeşidiyle kaplanmış. Glacier serisi e, böyle buzlu maviyi andıran bir renge sahip. Yani tam rengini e, hani ne desem yalan olur. Hani mavinin bir tonu ama işte buz mavisi gibi e, bir renk olabilir. Tutma kısmı tutma kısmında krom kaplama bir metal. Çelik uçla geliyor Lamy Studio'lar. Bu medium uç. İşte damak yapısı. Şuradaki şu kısım plastik. Sonra bir de plastiği şurada tutuyorlar. Yani şuradaki içine koyulan bir ara aparatla bu plastik, hani metal olsaydı metal plastiği aşındırırdı. O yüzden plastiğe plastik bir vidalama sistemi sunulmuş. Bu konuda da başarılı. Kalemin kapağın arkasına takabiliyorsunuz. Ama e, çok sağlıklı olmuyor açıkçası. Şurası şu çaplarda bir e, ne derler bir boşluk olduğu için şöyle hafif sallanma yapabilir. Takılma olayı da şuradan gel geliyor. E, şurada bir tırnak var. Bu tırnak mesela şurada da aynısı var. Yani şuradakiyle şuradaki başka bir kalemle gösterelim.
Şöyle yapalım. Buradaki tırnak, bu da F uçmuş. Buradaki tırnakla şu arka kısımdaki, şöyle gösterelim. Şuranın çapıyla buranın çapı aynı. Yani kaleminizde kapak kullandığınız zaman arkasına, yani şuraya takmakla kalemin kapağını şuraya takmak arasında fark olmuyor. Ama dediğim gibi şuradaki bir çap farkı olduğundan dolayı, yani şurayla şura farklı olduğundan dolayı bu sallanabilir. Yani bilmiyorum rahatsız eder mi ama tabii herkesi rahatsız etmez. Elde duruşu bu konuda güzel kalemin. Ben genelde e, kalemlerin kapağını arkasına takmadan kullanıyorum. Yanlış olmasın, otuz gram bir ağırlığa sahip Lamy Studio Glacier, yani Lamy Studio'lar. Bu şekilde bir tutuşu var. E, şu metal kısmı e, o kadar pürüzsüz ki hani ne derler, elden kaymıyor ama tutması da oldukça keyifli. Yani bu stüdyo ile yazmanın ayrı bir keyfi olduğunu söyleyebilirim. Lamy'nin e, diğer çeşitleri olsun, işte Safari falan kullananlar varsa eğer, stüdyonun e, yazımı gerçekten farklı. Hani bunu e, yani sosyal medyadaki takipçilerimizden de duymuştum. E, stüdyonun yazımı yani biraz daha farklı bir hissiyatı var. Bunun sebebini tam bilemiyorum ama belki tasarımından kaynaklı olabilir. Yani elde duruşu ve ağırlığı da belki buna etki ediyor olabilir. Onun dışında uçla, uç yapısı Safari ile aynı. Çelik uçla sunuluyor. Yani buradaki ucu Safari'ye takabilirsiniz. Safari'deki ucu buna takabilirsiniz. Uçlar değişken, e, sökmesi oldukça kolay. Bu şekilde. Kalemin uzunluğu yaklaşık olarak yüz otuz beş santim, yani yüz otuz beş milimetre, yüz otuz altı milimetre, yani on üç buçuk santim diyebiliriz. E, kalemin şu şekilde boyunu ölçtüğümüz zaman boş kapaksız haliyle on üç santim. Yani elde duruşu oldukça güzel bir kalem. Bu kalemin tasarımını ve yazımını çok beğeniyorum. Kalemin kapağını arkasına taktığımız zaman buna müsaade ediyor ama ben pek tavsiye etmiyorum. Yani daha bana bir şey gelmiyor açıkçası. Yaklaşık on beş buçuk santim bir uzunluğa sahip. otuz gramda bir ağırlığı var Studio serisinin. Ee, kalemi isterseniz kartuşla şu şekilde, bu Lamy'nin T on kartuşu içerisinde mavi renk kartuşla geliyor. İsterseniz böyle tok, böyle tık bastırıp bir tık diye sesi duyuyorsunuz. Aktif hale geliyor. Ya da dilerseniz kalemin satın aldığınız zaman Lamy Z yirmi yedi pistonu diyorlar buna. Onunla beraber geliyor. Bu şekilde pistonu takıp Sonrasında şöyle mürekkep şişesine diyelim, hatta şurada yanımızda bir mürekkep vardı. Ocean Noir mürekkebi varmış. İşte farz edelim bu mürekkep şişesini açtık. Ee, içerisine dolduracağız. Pistonun böyle geride değil de daha çok böyle, yani tamamen aşağıda olması gerekiyor. Sonra e, kalemi diyelim mürekkep şeyi buraya kadar. Şu haznenin arkasında damak hava, hava yeri var. Dolabilmesi için onun tamamen mürekkebin içerisine batırılmış olması gerekiyor. Yani e, hava almayacak şekilde. Sonra şöyle olduğunu hayal edelim. Sonrasında e, yavaş bir şekilde pistonunuzu yukarıya doğru çeviriyorsunuz. Diyelim mürekkebi çektiniz. Şurada kaldı mürekkep. Tekrar boşaltın. Sonra tekrar yavaşça çevirin. Bu sayede hava almadan, yani içerisinde tamamen full dolu olacak şekilde bir e, mürekkep doldurmuş olacaksınız. Yaklaşık yedi milimetre sıfır nokta yedi mililitrelik bir mürekkep haznesine sahip. Oldukça e, güzel, kullanışlı bir piston. Takması, yıkaması oldukça keyifli. Ben şu kalemin buraları e, şey olsun istemiyorum derseniz de şırıngayla birlikte buraya çekip e, doldurup içerisine, piston geride olacak. Böyle de takıp sonra şöyle hafif birazcık çevirerek şuraya damak sisteminin dolmasını sağlayabilirsiniz. Çok çeşitli yöntemler var doldurmayla alakalı. Zamanla kendinizde kendi tarzınızı oluşturabilirsiniz. Lamy'nin T on kartuşları var. Bu kartuşu da kullanıp sonrasında yıkayıp içerisine şırıngayla doldurup takıp öyle de kullanabilirsiniz. Yani burada tercih tamamen kullanıcıya kalıyor. Zamanla hem kendi tercihinizi hem kendi yönteminizi oluşturmuş olacaksınız. Her bir yöntemin birbirinden güzel keyfi yanları var. Bu şekilde de bir kısa da bilgilendirme olmuş oldu. Lamy logosu şurada yer alıyor. Burada küçük bir şekilde yazılmış. Onun dışında söyleyebileceğim başarılı bulduğum bir kalem serisi. Şöyle koyalım yan yana. Bu da Olivine serisi. Olivine serisi yaklaşık, yani yanlış olmasın, iki bin on sekiz ya da on yedilerde, yanlış olmasın emin olamadım, kullanılmış bir seri. Bu benim kendi kullanmış olduğum bir kalem. Bunu çok beğeniyorum. Yani Lamy Studio'dan üç kalem tercih etmiştik. Hala da aktif olarak kullanıyoruz. Oldukça başarılı. Bu e, şunun diğerlerinden farkı bu brush serisi, yani fırçalanmış alüminyum serisi.
Şurasının plastik olması, yani tutma kısmının farklı bir materyal olması. Yani diğerlerinde bu farklıyken bunda daha farklı bir şey yapısına sahip. O yüzden fiyatı da bunun biraz daha uygun. Bu şekilde bir kalem. Stüdyoda oldukça çeşit çok fazla. Her yılda yenisi ekleniyor. İşte Piano Black rengi vardı, o daha parlak. İşte ondan sonra Imperium rengi var. Yani her bir rengi birbirinden güzel. Şöyle de bir yazım denemesi de yapalım. Şunları koyalım. Bu medium uçmuş. Lamy kutusu. Kitapçığı. Şöyle koyalım. Bir yazım denemesi yapalım. Stüdyonun e, bahsetmiştim, hani gerçekten keyifli bir e, yazımı var. Bunda Monteverde bir mürekkep olması lazım. Şöyle çekelim. E N G kalem. Web sitemizden Lamy Studio dolma kalem çeşitlerini inceleyebilir ve satın alabilirsiniz. Ee, Lamy Studio dolma kalem. otuz gram bir ağırlığa var. Ağırlığa sahip bir dolma kalem. Uzunluklarını ölçtük ama aklımda kalmadı şimdi. Ezbere de yazmayalım. Ee, keyifli bir yazımı var Lamy Studio'nun. Bu medium uç. Şöyle yazalım. Bu şekilde yapmamın sebebini daha önce bahsetmiştim. Ee, yani kalemin tüm açılarıyla yazmaya gayret ediyorum. O yüzden de şu zigzag hareketinin kalemin performansını göstermede güzel bir etken olduğunu düşünüyorum. Bir de buna bakalım. Yazımı aynı stüdyoların. İçerisine koyduğunuz mürekkep burada önemli bir faktör. Bunda yanlış olmasın, Smoke Noir mürekkep olması lazım. Lamy Studio gerçekten başarılı. E N G kalem.
Lamy'nin her e, rengi gerçekten başarılı buluyorum. Zamanında bunları tercih etmiştik. Keyifle de kullanıyoruz. Oldukça başarılı seriler. Bu ise e, Glacier serisi. Şu şekilde koymuş olalım. E, değerli kalem severler, e, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda e, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.